Günüm biraz iyi geçiyor. Annemle geçiyor. Başka ne diyeceğim? <laughs> Ha, doğuştan beri. Ha, 60 yaşında oldum.
Var var, 69.
Annemle iyi geçiniyorum. Da yediyor, içiyor. Altımdan istiyor. Ne diyeyim?
Vallahi işte yıkılıyor, pişiriyor, yiyor, içiyor. Banyo yaptırıyorum, altını değiştiriyorum. Ne yapacağım bir oğlum? Kızım doğuştan böyle oldu. Doğumum bakıyorum. Bilmiyorum. Memnun mu, memnun değil mi bilmiyorum. Bakıyorum.
Memnunum ama.
Ne yapayım bir oğlum? Elden gelen bir şey yok.
Anlaşabiliyor musunuz?
Anlaşıyor.
Anlaş yok canım. <laughs> Ben kere diyorsam olmaz mı kendime?
Ayağım altında.
Oturuyor, yemeğini koyuyorum, çayını koyuyorum, her şeyini hazırlıyorum. Gidiyorum, geliyorum bir saat, 2 saat katını. Geliyorum, geri altını değiştiriyorum, yemeğini veriyorum, çayını veriyorum. Vallahi oğlum böyle böyle gün geliyor geçiyor. Allah bugünden geri koymasın cümlenin kardeşinde bizlerin. Çok şükür Allah'a yeter. 100.000 kere şükürler olsun.
Yüzleriniz gülüyor.
Mutluyum şükür Allah'a, çok şükür Allah'a. Allah bugünden geri koymasın. Allah hayırlı hayatlar eylesin. Bir oğlum ne yapacağım? Başa gelen çekilir. Elden gelen bir şey yok. Allah'ın emri. Allah böyle kararlamış, böyle vermiş. Hiç vermedim bakma evine. Vermeyi istediler, ben verdirmedim.